Soldatları ketirip, kluba, mekteplere bir talay soldat töke eken. Soldatlar duruy. O soldatlar, ablam der edi, bir ablam tütün qırmaya işe kitiy. Ana, bir denesi selsovette. Da arqa, ardımızdan çıqıp gülüp oturıylar derey o soldatlar. Amma bir kimse bilmey qaysı daqada vısılka yapıla, çıqarılacağını. Olar eken o prikaz bekleyip oturıylar. Ana, 40 kün duruylar der edi. 40 kün durdılar. Da, ana, prikaz keldiğinden o künü saba bütün gece köylere, evlere dağıldılar. Ana, çıqacağıñız, azırlanıñız, on beş daqa. On beş daqada bu evden ne alırsıñ, on beş daqada? Ayvanlar yaşayan yerde bir qaravul yatan hane bar. Öyle bir kümes kibi, işte bir küçük hanede oraya barıp, oraya tüşürdiler, biz oraya kirdik. Onı o qadar bileyim. Ana, işte, onda da eki tahta qapı bar, bir qapı o yaqqa ayvanlara qaray, bir qapısı yola.
Ayvanlara tüşürilen pamuq, şurot, şolqa degen şeyleri bar edi. Pamuqtan, pamuğıñ urluğından aylandırıp çıqarıp, o şeyler bar edi. Olar ayvanlar aşar edi onı. O ayvanlar aşayan şeyi tapıp, able apqadar, apqadar netip qoyıp, olar aşandı. Ondan soñ ot, bu neler, qazanlarda olar qaynadı. Olar içildi. Qısqası, balam, ondan soñ onıñ içine bir qapım tekara un tapıp qoyulır edim, qoyulmaz edimmi, qazan öyle qaynar edi. Aşayan şeyimiz, aşayan şey de öyle edi. Keçinince, közleri yumulınca Qırımıñ taşını, toprağını, suvlarını arayıp, öyle keçindiler, balam. Ne, Qırımğa kelip babamnıñ nesinden, köyden, Ayserez köyünden diregi bar. Bir direk daa duruy, selbi diregi. Bir diregi daa duruy, 100 yıl oldı endi o direk. Varsam, men varsam, şu diregi körip qaytayım. Evlerimiz yoq. Evlerimizniñ temelinde bir dane direk babam otur. Onıñ yapraqlarını ketirdiler, ondan taş ketirdiler. Qırımğa kelip de, babam filcanıñ içine qoyıp, taşnı, toprağını, yaprağını episini içti balam. Şu qadar zar öyle etip de, öyle ölip kittiler Qırımğa. Ana, bir yıl da propiska yapmadılar. Bir yıl o balalarnen propiskasız, işsiz, ana, topraq qarıştırıp, ogorod yapıp, bazara barıp, öyle yaşandı.